Herkese merhaba. Aloe vera bitkimiz neden jeli çekilir, neden böyle kararır? Bu soruya cevap vereceğim. Malum aloe vera bitkisi çok dayanıklı bir bitki fakat direkt güneş ışığına maruz kaldığında özellikle yaz mevsiminde bu şekilde jölesi çekilir. Ne yapmak gerekir? Çok kolay. Aloe vera bitkisini direkt güneş ışığından alarak daha gölgeli, yarı gölgeli yani filtrelenmiş güneş ışığı alan bir yere yerleştiriyoruz ve bir hafta sonra gördüğünüz üzere aloe vera bitkisi toparlanıyor. Yani öldü sanıp sakın çöpe atmayın. Çünkü belli bir zaman sonra tekrar eski rengine yani eski sağlığına kavuşuyor. Ve dikkat etmemiz gereken diğer husus ise kış ayında özellikle sulamayı dikkat etmek, yani aşırı sulama yapmamak.